Çevreli ve Mahmatlı mücadelesinden ardından Ulaş ve Alp'le beraberiz. Önce Ulaş'la başlayacağım. Finaldesiniz. Neler söylemek istersin?
Öncelikle yolun başından yani sonuna kadar ilerlemeye çalıştık. Çok güzel galibiyetler aldık. Mücadele ve hırsla. Zaman zaman eksiklerimiz oldu. Alp mesela iki maç oynamadı. Büyük kaybımızdı ama zorlanmadan rakiplerimizi eleyebildik. Finale kaldık, mutluyuz. Kupayı Çevreli köyüne götürmek istiyoruz. Başkanımız olsun, herkese büyük bir armağan sağlayacağız. Güzel galibiyet aldık. Rakibin de ayağına sağlık. Onlar da güzel oynadı. Çekişmeli bir maç oldu. İlk başta 3-0 öne geçtik. Ama sonuna kadar maçı ilerleyecek şekilde götürmeyi başardık ve galibiyeti güzel bir şekilde aldık. Her şey için teşekkürler.
Çok teşekkür ediyorum. Alp değil Ronaldo dediler bana. Bu cümle hakkında ne söylemek istersin?
Evet sağ.
Öncelikle bununla başlayacağım.
Ya çok mutlu ediyor beni o cümleleri. Güzel bir galibiyet aldık 4-2. 4-3 müydü ya?
4-3.
4-3. 4-3 güzel bir galibiyet aldık. Finaldeyiz. Çok mutluyuz. Herkesin ayağına sağlık.
Kaptanımızı buraya getirebiliyor muyuz? Kaptanımızı bir alabilir
Evet.
Gel gel.
miyiz şöyle?
Kaptan da geldi.
Kaptanımızı bir alalım şöyle.
Gel kaptan da geldi.
Başkanımızı da bir alalım şöyle. Başkanımızı da bir alalım.
Gel gel.
Şöyle hep beraber.
Öncelikle tüm babaların babalar günü buradan kutluyoruz.
Evet.
Gerçekten güzel bir mücadele bir maçtı ve kazanan biz olduk. Çevreleri şampiyonluğa yakışırdı zaten. Şampiyon olup bu güzel kupayı köyümüze götüreceğiz inşallah.
İnşallah.
Finalde başarılar diliyorum. Rakip Çelebiba. Çelebiba hakkındaki yorumlarınızı öğrenmek istiyorum.
Onlarla da oynadık.
Onlarla da oynadık.
Onlarla da oynadık.
Onlarla da oynayacağız.
Aynen. İnşallah yeneriz ya, ne yapalım.
İyi olan kazansın.
Çevreli!
Çok teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum.